Videomda kapatmıştım durduracağım diye. Şimdi açtım. Altına aldık. 109 altınımız oldu. Yeni şey açacağız kutu sanırım. Brawl Pass açacağız yeni. Wow. Poco. Poco Poco Poco. İki tane Brawl Pass açacağım. Şimdi iki Brawl Pass daha mı? Arkadaşlar, burada bir şey varmış. Onları açacağım. Ha, görev açacağım. Brawl Pass'te değil, görev açacağım iki tane. Kötü olacak. İki tane daha görev açacağım şimdi hemen. İkinci görev. Açabiliyorsun diyor bana şu an. Da. Hangisini açabiliyorum Allah aşkına? Heh. Alamıyorum arkadaşlar işte. En az fiyatları şey yani. Evet, Poco'muzda oynuyoruz. Yine etkinlik gelmiş. Bakalım bakalım. Duello. Duello'da yanıma direkt birileri geliyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz ipucumu Duello'dayız. Vuracak biri yok ama. Heh, işte ikiz. Kırmızılardan ikiz. Kırmızılara gitmemeliydin. Seni oraya gitmemen için zorladık. Ama sen gittin kardeşim. Belki de belki de benim kimler kimler var. Sana gir ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları al rengi, yanakları lana tatlı matla kalbimin her yerim. Ay arkadaşlar. Bana ikizim ihanet ediyor. Her yer gaz kapladı. Herkes ölüyor. O da öldü. Arkadaşlar. Şu an başka bir şey olarak oynuyorum. Duello böyle çünkü. Orta.
Kazandım turu, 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 kazandım. Turu kaybettim. Şimdi bu olarak oynayacağım. Turu kazandım, turu kazandım, turu kazandım. Turu kazandım, turu kazandım, turu kazandım. Turu kazandım, turu kazandım. Turu kazanacağım, turu kazanacağım, turu kazanacağım, turu kazanacağım, turu kazanacağım, turu kazanacağım, turu kazanacağım. Arkadaşlar ben konuştum biliyorum. Yes. Turu kazandım. Kazandım, kazandım. Ha bunun hepsiyle aynısını. Turu kazandım. Süper. Duello. Bu da açık. Büyük oynayalım. Tek hesaplaşmayı seçiyorum. Yanımda kimsenin olmasını istemiyorum. Ama sizle de oynayabilirim isterseniz. Hadi başlayalım. Biraz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bayağı bir bu video 2000 beğeni gelirse başka şeyler de yapacağım. Ve yüzümü diğer videomda göstereceğim. O videoya da gelirse ben sizin kanalınızı bulacağım. Yorum yazın. Adınızı görürüm. O zaman kanallarınız varsa da yazın. Kanallarınız varsa yazın. Sizin kanallarınıza abone olacağım. Görüşürüz.